Vedat Hocam YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda L parkında nelere dikkat etmelisiniz, hangi haklarınız var ve nasıl başarılı olursunuz bunun üzerinde duracağız. Öncelikli olarak L parkına giriş yaparken sağ sinyalimizi verip alana dikkatli ve yavaş bir giriş yapıyoruz. Girişimizi yaparken sağ tarafta kalan dubalarla ortalama aramızda 1 metre mesafenin kaldığına emin olmamız gerekiyor. L parkını yapmak için geri gelme hamlemize başlamışsak durup tekrar ileriye gitme gibi bir şansımız yok. Tek seferde park etme zorunluluğu vardır. İleriye doğru yapacağınız ikinci bir hamle sınav komisyonu tarafından sınavınızı geçersiz kılacaktır. Parka giriş yaparken ya da çıkarken kesinlikle işaretli beyaz çizgiye aracımızın tamponu ya da tekerleklerinin temas etmemesi gerekiyor. L parkında dikiz aynalarımızı dikkatli kullanmamız lazım. Sağ ve sol dikiz aynamızdan sürekli kontroller sağlayıp dubalarla aramızdaki mesafeye ve çizgiye basmadığımıza emin olmamız lazım. L parkında dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi de hızımız. Normal hayatta L parkında ya da paralel parkta park ediyorsak kesinlikle hızlı hareket etmeye çalışmıyoruz. L parkına giriş yaparken tek hamle hakkımızın olduğunu söylemiştik. Fakat çıkarken iki hamle hakkımız vardır. Parkı yaptıktan sonra çıkmak için hamle yaptığınızda eğer dubalara çarpacağınızı ya da beyaz çizgiye temas edeceğinizi görüyorsanız durup geri gelip sonra tekrar çıkış için ilerleyebilirsiniz. Bu noktada ne kadar ileri gitmeniz gerektiğini ya da ne kadar geri gelmeniz gerektiğini ayarlamanız gerekiyor. Parktan çıkış yaptıktan sonra aracınızı düz bir konuma getirip bekliyorsunuz. Sizi gözlemlemek için inmiş olan komisyon üyesi ve usta öğreticiniz arabaya tekrar bineceklerdir. Şimdi normal bir parkı anlatıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa kırdıktan sonra sağ ve sol dikiz aynalarımızdan köşedeki duvarlara çarpmadığımıza ve beyaz çizgiye basmadığımıza emin olacak şekilde yavaşça geri gidiyoruz. Aracımız park alanında düzeldikten sonra direksiyonumuzu 1,5 tur çevirip tekerleklerimizi düzeltiyoruz. Biraz daha geri gidiyoruz. Fakat geri giderken kesinlikle sarı çizgilere aracımızın temas etmediğini görmemiz gerekiyor.
Şekildeki oklarla çizgilerimizi gösterdik. Parka giriş yaparken nasıl dikkatliysek çıkarken de o kadar dikkatli olmamız gerekiyor. Parktan çıkış yapmak için sinyalimizi sağa verip sağ sol dikiz aynalarımızı duba hizasına getirdikten sonra direksiyonumuzu tam sağa kırıp dikkatli bir şekilde çıkış yapmamız gerekiyor. Aracımız düzelene kadar dikkatli bir şekilde ilerliyoruz ve parkımızı başarıyla tamamlıyoruz. Komisyon üyesi ve usta öğreticinin araca bindiğine emin olduktan sonra sinyalimizi sola verip sol aynamızdan trafiğin akışını kontrol edip gelen araç yoksa dikkatli bir şekilde park alanını terk edebiliriz.